Gedik Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Her çarşamba olduğu gibi bu çarşambada sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz. Bugünkü konuğumuz yatırım danışmanlığından müdür yardımcısı Onurcan Bal. Hoş geldin Onurcan.
Hoş bulduk Eda. Ben de herkese iyi haftalar diliyorum.
Piyasa hareketli. İstersen bir borsa yorumuyla yayına başlayalım.
Tabii ki e, piyasalara baktığımız zaman, endeks tarafına baktığımızda son günlerde biraz daha dalgalı bir seyrin etkili olduğunu gözlemliyoruz. E, hani burada endeks tarafında özellikle ağırlığı yüksek olan bazı hisselerde yaşanan sert hareketler e, biraz daha endeks tarafındaki oynaklığın ve volatilitenin artış kaydetmesine neden oluyor. O yüzden hani endekste son günlerde biraz daha sıkışma gözlemliyoruz ve hani burada teknik indikatörler anlamında baktığımız zaman bir miktar yorulma emareleri ve negatif uyuşmazlıklar da görünmeye başlandı. Ee, burada hani son bir haftadır, on gündür aslında buradaki yorulma emareleri gözleniyor ama hani bu sıkışmalarla birlikte buradaki zayıflamanın, teknik indikatörlerdeki zayıflamanın biraz daha ön plana çıktığını söyleyebilirim. Endekste hani hali hazırda kısa vadeli üstel ortam üzerindeki seyir korunuyor. Yani burada özellikle dört bin sekiz yüz altmış beş seviyesi şu an için. Hani bunu zaten e, bültenler tarafında strateji e, yorumumuzda da dile getirmiştik. Hani bu seviye e, şu an kısa vadeli izleyeceğimiz ilk önemli destek noktası. Hani bu yedi günlük ortalamanın e, burada dün de destek olarak çalıştığını gördük. Hani yedi günlük ortalama altına sarkılmadığı sürece mevcut pozisyonlar, kısa vadeli pozisyonlar korunabilir diye düşünüyorum endeks genelinde. E, burada ama hani yeni alım açısındansa endekste bir beş bin puan seviyesini aşmak gerekiyor açıkçası. Çünkü hatırlanacak olursa hemen grafik üzerinden de gösterelim. Hani Ekim ayının son bölümünde dört bin puan seviyesinin önemine değinmiştik. Burada yirmi dört Ekim, yirmi beş Ekim, işte yirmi altı Ekim'de endeks dört bin puan üzerindeki seviyeleri test etmiş ama dört bin puan üzerinde bir günlük kapanış yapamamıştı. Devamında burada gelen düzeltmelerle birlikte üç bin sekiz yüze kadar bir geri çekilme gördük. Yani yaklaşık bir iki yüz iki yüz elli puanlık bir düşüş oldu endekste. Devamında Kasım ayı başında dört bin puanın geçilmesiyle birlikte de alımların yeni bir ivme, yeni bir trend içerisinde gerçekleştiğini gördük. E, burada bu tarz düz seviyeler endeks tarafında biraz daha hani yatırımcılar tarafında seviliyor. Yani bu seviyelerin dört bin gibi, işte beş bin gibi önemli direnç ve destek olarak çalıştıklarını gözlemliyoruz. Yani daha önceki seviyelerde üç bin keza hani. O yüzden beş bin puan seviyesi de bu hususta önemli. E, beş bin puan geçilene kadar endeksti bir miktar dalgalı seyrin devamı beklenebilir. O yüzden hani mevcut pozisyonlar varsa yedi günlük ortalamanın altına sarkılmadığı sürece, özellikle kısa vadeli pozisyonlar açısından konuşuyorum, e, korunabilir ama yeni pozisyon alımı için beş bin puan üzerinde bir günlük kapanışın beklenmesinde fayda var. Çünkü hani beş bin puan üzerine atan ve tutunan bir endeks görebilirsek e, genel olarak hem ana kağıtlardan veya yan, yan kağıtlarda, biraz daha hani BIST yüz dışı kağıtlarda da alımların güç kazandığı bir fiyatlama görebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden yukarıda izlediğimiz kritik nokta beş bin puan seviyesi. Bu seviyeyi aşabilirsek halihazırdaki yani Eylül, Eylül sonundan itibaren takip ettiğimiz, şunun rengini biraz daha açayım daha net gözüksün.
E, bu üst, e, yükseliş trendi, yükseliş kanalı üst bandı şu an beş bin yüz altmış seviyesinden geçiyor. Yani beş bin puan aşabilirsek bu kanalın üst bandına doğru bir fiyatlama beklenebilir diye düşünüyorum. E, beş bin yüz altmış devamında beş bin iki yüz, beş bin iki yüz elli seviyeler endeks tarafında hani beş bin puan aşılmasıyla birlikte konuşabileceğimiz, test edebileceğimiz seviyeler olacaktır. Ama hani burada bu beş bin puanı aşamazsak ve bir düzeltme gelecek olursa dediğim gibi dört bin sekiz yüz altmışlı seviyeler ilk destek noktamız yedi günlük ortalamanın üstü ortalamanın bulunduğu. Bu seviye altında on altı Kasım'daki zirve seviyemiz olan dört bin yedi yüz seksen dört seviyesini ve onun hemen altında da e, asıl kritik destek noktamız ve fiyatlamaları biraz daha değiştirebilecek nokta e, Eylül sonundan itibaren izlediğimiz yükseliş trend desteği, yükseliş trendi. Bu da bugün özelinde dört bin yedi yüz on üç seviyesinden geçiyor. Hani bu trend yarın itibariyle dört bin yedi yüz elliye gelecek. Yani önümüzdeki hafta başına doğru dört bin sekiz yüzlere gelmiş olacak. Yani endeks e, bu sıkışmanın devam edecek olursa ya beş bin puanı kıracak, yukarı gidecek ya da <clears throat> bu yükselen e, gün be gün yukarı gelen yükseliş trendini aşağı yönlü kırıyor olacak. O yüzden buraya dikkat etmek lazım. Yani dört bin yedi yüz altına sarkarsak da eğer yükseliş trendini kırarsak da bir dört bin beş yüzlere doğru e, bir geri çekim, hatta dört bin dört yüz kırk altıya doğru bir geri çekiminin yaşanabileceğini ben değerlendiriyorum. Hani e, şu an mevcut durumda pozisyon almaktansa ya dört bin yedi yüz altına dört bin beş yüzlerde bir pozisyonlanmaya girmek ya da e, beş bin puan aşıldığında yeni pozisyon alımlarını, yeniden e, bir pozisyon alımına girmek daha mantıklı olacaktır görüşündeyim. Ya beş bin puan kırılıp beş bin yüz altmış, beş bin iki yüzlere doğru bir fiyatlama göreceğiz. Ya da e, buradaki geri çekilmelerle birlikte dört bin sekiz yüz altmış kırılırsa dört bin yedi yüz, dört bin beş yüzlere doğru bir düzeltme yaşıyor olacağız gibi gözüküyor e, mevcut görünüm altında.
Onurcan, bir araya girmek istiyorum. İzleyicilerimize bir duyurum var. Ee, şimdi bugünkü videomuzu beğenmeniz ve tabii ki kanala abone olduktan sonra da videonun altına birazdan Onurcan Bal sizlerden gelen soruları cevaplayacak. Onun cevapladığı sorularda üçüncü hisseyi de yoruma bırakırsanız Skala Kitap'tan bir hediyemiz olacak. Ki yorumlar kısmında da Gedik Yatırım olarak detaylı bir şekilde bunu da belirttik. beş izleyicimize Skala Kitapçı'dan Değer Yatırımcılığı kitabını hediye ediyoruz. Videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız ve videoda yorumların altına üçüncü hisseyi yazmanız durumunda beş izleyicimize de kitap hediyemiz olacak. Hazırsan başlayalım mı sorulara?
Tabii ki.
Tüpraş'ta o zaman başlayalım.
Tamam. E, Tüpraş'la ilgili olarak ilk olarak şunu söyleyeyim. Yani Tüpraş e, burada genel olarak beğendiğimiz e, ve takip ettiğimiz hisseler arasında yer alıyor.
Hani Tüpraş tarafında e, bilançolar güçlü geliyor malum. Hem ikinci çeyrek hem de üçüncü çeyrek bilançolar oldukça kuvvetli geldi. O nedenle hani Tüpraş hissesinde de burada tarihi zirvelerin genel olarak yenilendiği bir fiyatlama gözlemliyoruz. E, o yüzden hani burada finansal sonuçlar hani dediğim gibi güçlü ve muhtemelen son çeyrekte burada e, güçlü gelecek. O nedenle bizim hani Tüpraş hissesi model portföyümüze yer almaya devam ediyor. Ve e, burada yıl sonu bilançolarının da karın da iyi gelmesiyle birlikte hani ilerleyen süreçte e, önümüzdeki aylarda hani Tüpraş hissesine olan ilginin ve yukarı yönlü genel olarak momentumun korunabileceğini değerlendiriyoruz. E, bugün hisse dört yüz seksen yedi buçuk liraya gitti. Hani tarih zirvesini yenilemiş oldu. Ancak oradan gelen bir miktar kar satışları gözlemliyoruz. Açıkçası hani burada yedi günlük ortalama şu açık mavi renkle gözüken dün bu seviyeden bir dönüş olmuştu. Daha önceki dönemlerde de bu seviyenin destek olarak çalıştığını gördük yedi günlük ortalamanın. O yüzden hani hissede geri çekilmelerde dört yüz yetmiş lira altmış kuruş seviyelerinden geçen şu an itibariyle yedi günlük üstel ortalamayı önemli bir destek olarak izlemek mümkün. Hani burası ve devamında dünkü düşük seviye olan dört yüz altmış altı yetmiş kırılacak olursa hani kısa vadede biraz daha satışlar devam edebilir. Yani burada bir dört yüz elli iki devamında dört yüz kırk üç ve dört yüz yirmi altı lira seviyeleri e, gündeme gelebilir hissede ama buradaki geri çekilmelerin de biz e, hani orta vadeli bakış açısıyla kademeli olarak e, alım fırsatı yaratabileceğini değerlendiriyoruz. Dediğim gibi bizim araştırma birimimizin model portföyünde yer almaya devam ediyor Tüpraş ve burada e, ikinci ve üçüncü çeyrek karları gayet güzel geldi. Son çeyreğin de olumlu geçmesi bekleniyor. Hani son çeyrekte de özellikle güçlü gelecek bir kar rakamıyla hani ilerleyen süreçte beş yüz liranın üzerindeki fiyatlamaları görebilecek bir hisse olarak değerlendiriyoruz. Ama tabii burada biraz daha endeks tarafındaki o yaptığım yorumu da dikkate alarak hareket etmek lazım. Özellikle ana hisselerde. Yani endekste beş bin puanı aşamazsak ve bir dört bin yedi yüz devamında dört bin beş yüz lira doğru bir geri çekilme yaşanacak olursa haliyle ana kağıtlarda da bu düzeltmeyi göreceğiz. Hani o yüzden mevcut durumda çok agresif bir e, hani alım stratejisinin izlenmesinden ziyade bir miktar endeksteki beş bin puan kriterini de gözeterek hareket etmek faydalı olacaktır. Hani kısa vadeli alınmış pozisyonlarda yedi günlük ortalama dört yüz yetmiş altmışlardan geçiyor işte. Bu seviye e, yani kısa vadeli bir stop olarak belirlenip izlenebilir. Ama hani orta uzun vadeli bakış açısıyla tutmak isteyen yatırımcılar için özellikle e, burada geri çekilmelerin kademeli olarak tabii ki piyasa koşulları da gözetilerek alım fırsatı olarak değerlendirebileceği kanısındayım. Dediğim gibi model portföyümüze yer almaya devam ediyor. E, ikinci ve üçüncü çeyrek güçlü kar rakamları geldi. Son çeyrekte çok büyük ihtimal yani bir aksilik e, mevcut iş akışında bir sıkıntı olmazsa e, bir pro, e, güçlü kar rakamlarını görmeye devam ediyor olacağız. O nedenle Tüpraş tarafında olumlu görüşümüzü koruyoruz diyebilirim.
Ee, şimdi